Selam arkadaşlar. Bu konumuzda video veya müzik, resim dosyalarını nasıl şifreleyebiliriz bunu göstereceğim. Bu yapacağım işlemleri Office 2021 sürümünde gerçekleştiriyorum. Neden şifreleme gereği duyarız? Video veya müzik, resim dosyalarını başkalarının görmesini istemiyorsak şifreleme yaparak ulaşmalarını engelleyebiliriz. Video, resim, müzik dosyalarımızı şifrelemek için bir tane boş bir Word belgesi açalım. Verilerimizi eklemek için birinci yöntem: videolarımızın, müziklerimizin, resimlerimizin bulunduğu klasörü açalım. Örneğin bir tane video eklemek istiyorsunuz veya binlerce ekleyebilirsiniz, tamamen size kalmış. Bu şekilde sürükleyip videolarınızı bırakabilirsiniz. Resim eklemek istiyorsanız aynı şekilde sürükleyip resminizi bırakabilirsiniz. Birinci yöntem bu şekilde ekleyebilirsiniz. Hemen ikinci yöntemi de göstereyim. Daha sonra şifreleme işlemine geçmemiz gerekir. İkinci yöntemde ise ekle butonuna tıklayalım. Buradan nesne butonuna tıklayalım. Gelen ekrandan dosyadan oluştur seçeneğine tıklayalım. Buradan dosyaya bağla ve simgeleri olarak göster seçeneğini kesinlikle onay kutusunu işaretlemeyin. Dosyaya bağla dediğimiz zaman bilgisayardan silindiği zaman Word belgesinden de silinecek ve dosyalarınıza ulaşamayacaksınız. Bu yüzden dosyaya bağla seçeneğini kesinlikle işaretlemeyin. Hangi konumdaysa göz at butonuna tıklayalım. Bu şekilde resim, video, müziklerinizi ekleyebilirsiniz. Ekledikten sonra şifreleme işlemlerine geçelim. Şifreleme işlemlerinden sonra tekrardan bilgisayarınıza bunları nasıl aktarabilirsiniz göstereceğim. Dosya menüsüne tıklayalım. Bilgi sekmesine tıklayalım. Kullandığınız Word sürümüne göre bu değişiklik gösterebilir. Örneğin 2007-2010 sürümlerinde dosya menüsüne tıkladığınız zaman Hazırla menüsü gelecektir. Hazırla menüsüne tıkladığınız zaman belgeyi şifrele seçeneği gelecektir. Üst sürümlerinde ise bilgi sekmesinden ulaşabilirsiniz. Belgeyi koru seçeneğinden parola ile şifrele seçeneğini seçelim ve parolamızı girelim. Tekrardan parolamızı girelim. Değişikliği kaydedip kontrol edelim. Gördüğünüz gibi verilerimizi başarılı bir şekilde şifrelemiş olduk. Artık kimse ulaşamayacak şifreyi bilmediği için. Bu eklediğimiz verileri tekrardan bilgisayarımıza nasıl aktarabiliriz? Hemen bunu da göstereyim. Örneğin video, ses dosyalarımızı tekrardan bilgisayara almak istiyorsanız seçiliyken üzerinde sağ tıklayalım. Kopyala diyelim ve nereye yapıştırmak istiyorsanız sağ tıklayıp Yapıştır dediğimiz zaman tekrardan bilgisayarımıza almış olacağız. Resimler farklı yöntemle kayıt olur. Bu farklı bir videonun konusu. Bir sonraki videoda resimleri videolarımıza farklı yöntemlerle nasıl alıp kullanabiliriz, bunu da göstereceğim. En son aşama olarak ise ben şifremi kaldırmak istiyorum veya değiştirmek istiyorum diyen kullanıcılar olabilir. Bunu nasıl yapabiliriz? Tekrardan dosya menüsüne gelelim. Bilgi, alt sürümlerde 2007-2010 sürümlerinde ise hazırla butonu olacaktır. Buna tıkladığınız zaman gelecektir. Parola ve şifre. Buradan seçiliyken sildiğimiz zaman parola kalkacaktır. Tekrardan farklı şifre oluşturmak istiyorsanız farklı şifre girerek şifreyi oluşturabilirsiniz. Tamam dediğimiz zaman şifre kalkacaktır. Buradan değişikliği kaydedip kontrol edelim. Gördüğünüz gibi şifre başarılı bir şekilde kalkmış oldu. En son olarak bunun boyutunu kontrol edelim. Video resim eklemiştik. Ne kadar olmuş boyutu? 3.56 MB. Boyutu, benim eklediğim video resimlerin boyutu düşüktü. Bu yüzden eklediğiniz verilerin boyutuna göre buradaki megabyte cinsi değişecektir. Bu eğitim videomuzda Word belgesine eklediğimiz video, resim, müzik dosyalarını nasıl şifreleyebiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.